Till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'da videonun sonuna video eklemeyi göstereceğim. Arkadaşlar buradan YouTube Studio'ya girin. Ve arkadaşlar şuradan kanaldaki videolara girin. Ben mesela hangi videoyu yapayım? Mesela şuna Car Parking Chrome kamera yapalım. Arkadaşlar şurada bitiş ekranı var. Bitiş ekranına basın. Bu olmuyormuş. Başka yapalım. Arkadaşlar mesela şu Türkiye'de ilk serçe Chrome Camber. Şuradan arkadaşlar bitiş ekranına basıyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan video seç diyorum. Ben mesela şunu seçeceğim. Şuradan videonun üzerine basıyorsunuz. Yani şunun üzerine basıyorsunuz. Ve buradan belirli video seç diyorsunuz. Buradan ben YouTube'da profil resmini nasıl değiştirilir onu koyacağım. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Şuradan alttakinden saniyeyi ayarlıyorsunuz. Ben şöyle 12. saniyeyi koyayım. Kaydet diyorum arkadaşlar. Şu an kaydediliyor. Kaydetti arkadaşlar. Sonra şuradan arkadaşlar videoyu basıyorsunuz. Yani göstereyim olmuş mu olmamış mı diye.
Türkiye'de ilk bu.
12 1 12 idi. Evet. Evet arkadaşlar şimdi
Videoda görüşürüz. Bay bay.
Gördüğünüz gibi dur. Arkadaşlar durun, daha yenilemeyi unutmuşum. Arkadaşlar şuradan YouTube'a gidelim. Göstereyim size. Bu arada şarjım çok az kalmış. Şunu yenileyelim arkadaşlar. Evet, şuna girelim. En sona gidelim.
Görüyorsunuz yani.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Görüyorsunuz. Şu an hiç kimse videoyu çekmedi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi YouTube'da profil resmi nasıl değiştirilir diye çıktı. Onun üzerine basıyorum. Gördüğünüz gibi çıktı. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.